İzmir-İstanbul yolu Manisa Saruhanlı ilçesi kavşağında akşam saatlerinde kaza meydana geldi, 3 kişi yaralandı. Akhisar istikametinden Manisa yönüne seyir halinde olan Bayram K yönetimindeki otomobil, Saruhanlı ilçesinde Mütevelli Mahallesi istikametine doğru giden Mehmet D idaresindeki araca çarptı. Çarpmanın şiddetiyle savrulan Mehmet D'nin aracı, aynı yönde seyir halinde olan Selim K yönetimindeki otomobile çarptı. Kazada otomobil sürücüsü Bayram K ve yolcu konumunda bulunan Dürüye B ile Mehmet D'nin aracında yolcu olarak bulunan Ayşenur D yaralandı. İhbar üzerine olay yerine gelen 112 acil servis ekipleri yaralıları ilk müdahalenin ardından Manisa Şehir Hastanesi'ne kaldırdı. Olay yerine gelen Saruhanlı Belediye Başkanı Zeki Bilgin de kazayla ilgili bilgi alarak yaralılara geçmiş olsun dileklerini iletti. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.